Postnişin Mehmet Fatih Çıtlak da Selçuk Üniversitesi'ndeydi. Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa katılan Çıtlak, üniversite öğrencileriyle buluştu.
Ben zaten üniversiteli gençlerin, daha doğrusu Z kuşağının bizim geleceğimiz için esas mihenk taşı olduğunu, esas istinat noktası olduğunu inanan bir insanım. Her halükarda bendeniz bu kuşakla alakalı her zaman çok olumlu ve çok umutlu bakıyorum. Geleceğimizin bizim yaptıklarımızdan çok daha iyi bir noktaya onlar tarafından taşınacağına inanıyorum.
Sema nedir? Semazenlerin hareketleri ve kıyafetlerindeki anlamlar nelerdir? Çıtlak bütün detaylara indi, öğrencileri bilgilendirdi.
Her şeyi biliyoruz. Konyalı olarak da semayı biliyoruz gibi oluyor ya. Ama aslında ilk önce Konyalılar bilmiyor gibi bir durum oluyor ya. İşte onun önüne geçmek için anlatmak icap ediyor. Belki bu şekilde akışın da içinde olarak belki siz de iştirak ederek meali semayı televizyonlarda, diğer yerlerde, platformlarda anlatırsak hakikaten farklı, aslında olması gereken bir sema programı olduğunu görmüş olacağız.
Öğrencilerin dikkatle takip ettiği programda sema ayininin her aşaması uygulamalı olarak anlatıldı.